Bir girişime nasıl başlanır serimizin 10. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde artık hani amiyane tabirle zurnanın zart dediği yere geldik. Para kazanma, iş modeli oluşturma, bir gelir modeli oluşturmadan bahsedeceğiz. En sonda da söyleyeceğimizi en başta da söyleyip sonra arayı dolduralım. Eğer girişiminizden, ürününüzden veya hizmetinizden para kazanamıyorsanız, yani buradaki para kazanmayı parantez içinde şöyle söyleyeyim, kar etmiyorsanız bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz demektir. Bu konuda duygusal olmamak gerekiyor. Tekrar edeyim, eğer yaptığınız işten para kazanmıyorsanız bir şeyler hatalı ve yanlış gidiyordur. Para kazanmanız lazım. Çünkü emek harcıyorsunuz, zaman harcıyorsunuz. Eğer tek değilseniz, bir ekibiniz varsa ekibiniz de bu zaman ve emek maliyetine dahil olmuş oluyor ve giderleriniz var. Günlük hayatta rutinleriniz, belli bir yaşam standardınız, işte eviniz varsa ofisiniz, bunların kirası, işte harcadığınız yeme içme giderleri, yol vesaire masrafları, her şeyi dahil edebilirsiniz. Veya ürününüzü geliştirmek için aldığınız abonelikler, örnek veriyorum bir tasarım ajansına sahipsiniz ya da bir grafik tasarım hizmeti veren birisiniz. En basitinden bir Adobe üyeliğiniz var. Yani yıllık Adobe'a belli bir para ödüyorsunuz veya çeşitli kullandığınız, belki tablette belki telefonda premium abonelikler satın aldığınız uygulamalar var. Bu tip maliyetleri de dahil ettiğiniz zaman günün sonunda siz kar elde etmiyorsanız girişiminizde, şirketinizde bir şeyler yanlış gidiyor, bir şeyleri hatalı yapıyorsunuz demektir. Şimdi iş modeli dediğimiz şeyi kısaca tanımlayacak olursak, iş modeli bir ekibin ürettiği değerin, yani geliştirdiği ürünün veya hizmetin oluşturduğu değerin, bu değeri sunuş şeklinin ortaya çıkardığı kazancı sağlayan bir model, bir kavram, bir mantık aslında. İş modeli olarak iş modelini kısaca böyle tanımlayabiliriz. İş modeli tek cümleyle sizin kar elde etmenizi sağlayan mantıksal adımlardır. Eğer girişiminizde bir iş modeliniz yoksa, bir iş modeli geliştiremediyseniz her şeyi gözden geçirmeniz gerekiyor. İş modeli dediğimizde şimdi çok havada kalan somut bir kavram gibi gelebilir. Kısaca şöyle örnekler verelim. Örneğin abonelikle para kazanmak, abonelik satmak bir iş modelidir. Yani mesela bugün baktığımız zaman işte YouTube'un premium üyeliği, işte Netflix'in abonelik modeli, ondan sonra Spotify'ın abonelik modeli, bunlar aslında hepsi birer iş modeli olarak ele alınabilir. Birer iş modelidir. Direkt en doğru bildiğimiz ya en çok bildiğimiz ve kullandığımız şey nedir aslında? Direkt satıştan kazandığımız para, direkt satıştan elde ettiğimiz gelir. Bu bir iş modelidir. Yani elinizde bir ürün var. Şu ürünün tanesi bu fiyat, 10 tanesi bu fiyat, 500'ü şu fiyat, 1000'i şu fiyat gibi direkt ve doğrudan satışla para kazanıyorsanız bu da bir gelir modelidir. Bunun dışında işte kullandıkça ödediğiniz çeşitli servisler, çeşitli yazılımlar, çeşitli hizmetler varsa bunlar mesela bu başka bir çeşit gelir modelidir. Kiralama başka bir çeşit gelir modelidir. Gelir modellerini aslında çoğaltabiliriz. Ancak bir şirketin ayakta kalmasını sağlayan, yani iş modelini oluşturan 4 ana unsur vardır. Hani 4 temel element gibi düşünebilirsiniz. 4 ana unsur nedir? 1. Ürün. İkincisi müşteri. Üçüncüsü geliştirdiğiniz altyapı, ekibinizle birlikte şirket olarak kendi altyapınız ve dördüncüsü finansal sağlığınız. Bu finansal sağlıktan bahsederken aslında biz daha çok hangi ifadeyi kullanıyoruz? Nakit akışı. Eğer doğru ve giderlerinizi karşılayacak, masraflarınızı karşılayacak ve cebinize de bir miktar para kalmasını sağlayacak bir nakit akışı sağlayamadıysanız ciddi bir problemin eşiğindesiniz demektir. Çünkü sürekli olarak giderleriniz var. Yani hayat akıyor, yaşamınız devam ediyor, ekibinizle birlikte bir yol alıyorsunuz. Herkesin hayatında giderler var ve bu giderleri karşılamanız lazım. Bunları karşılayacak ya bir nakit akışınız olması gerekiyor ya da arkanızda bir sermaye desteği olması gerekiyor. Günün sonunda sermaye desteğiniz olsa bile, belli bir nakitle, belli bir maddi güçle işe başlamış, yola koyulmuş olsanız bile bu nakit akışını, bu iş modelini, gelir modelini oluşturmanız gerekiyor. Eğer bir iş modeli, bir gelir modeli oluşturamadıysanız, ya bu benim yavrum, bu ürün benim çocuğum, ya ben buna çok bağlandım. Biz bunu gecelerce, gündüzlerce işte uykumuzdan fedakarlık verdik, arkadaşlarımızdan fedakarlık verdik, 101'e gitmedik, işte batak oynamaya gitmedik, ürün geliştirdik, ne bileyim işte online oyunları bıraktık, oyun sevdamızdan vazgeçtik, bu ürünü ortaya çıkardık falan filan gibi böyle duygusal bağlar kurmanıza hiç gerek yok. Çünkü yaptığınız iş ya da geliştirdiğiniz şey size para kazandırtmıyor arkadaşlar. Bu kadar basit olay aslında. Yani eğer para kazandırmıyorsa bundan ya vazgeçeceksiniz ya da para kazanmanızı sağlayacak o şimdi anlattığımız iş modeli, gelir modeli olayını çözmeniz lazım. Ne dedik? Müşteri. Yani para kazanmanız için müşteriye ihtiyacınız var. Müşteri kitlenizi belirlemeniz lazım. Hedef kitlenizin demografik yapısını belirlemeniz lazım. Sizin müşterileriniz nerelerde? Ne yapıyorlar? Neyi seviyorlar? Neler kullanıyorlar? Nasıl satın almalar yapıyorlar? Ondan sonra ürününüz. Geçtiğimiz bölümlerde ürün geliştirmekten, ürünü sevdirmekten, ilk kullanıcılardan çokça bahsettik. Buralarda ve aşağıda linklerini bulabilirsiniz bu bölümlerin. Direkt oraya dönebilirsiniz eğer daha önce o bölümleri izlemediyseniz. Daha sonra altyapı. Ne altyapısı? Hem ekibinizin altyapısı. Yani siz nasıl bir müşteri deneyimi sunuyorsunuz? Müşterinizi nasıl karşılıyorsunuz? Müşterinizi nasıl ağırlıyorsunuz? Ve müşterinizi nasıl yolcu ediyorsunuz? Bunu bir hizmet veren bir firmaysanız, şirketseniz ister ofisiniz gibi algılayın bu süreci, bu müşteri deneyimi sürecini. İsterseniz dijital ürünler geliştirmiş olun ya da dijital bir ürünün olsun. O ürünün içine müşteriyi ilk alışınız, o müşteriye yaşattığınız deneyim ve müşterinin üründen ayrıldığında ya da ürüne kullanmaya ara verdiğindeki durumu, tüm bu kurguyu iyi yönetmeniz gerekiyor. Altyapıdan kastımız işte bu ekibinizle beraber sağladığınız ürününüzün altyapısı olsun, ekibinizin altyapısı olsun, sizin yetenek setleriniz olsun, her şeyi dahil edebiliriz. Ve son olarak finansal sağlık, yani nasıl para kazanacaksınız, ne yaparak para kazanacaksınız, müşteriden ne için bir ödeme talep edeceksiniz. Yani bakın, insanlar için Çok zor şeylerden bir tanesi ceplerinden para çıkmasıdır. Yani özellikle de dijital ürünlerde, işte yazılım tabanlı ürünlerde, tasarım tabanlı ürünlerde veya yazılım ve tasarım bir arada bulunduran ürünlerde son kullanıcının para ödemesi çok daha zor bir durum. Çünkü işte inorganik ya da illegal yollara başvurup ürünün işte crackli versiyonudur, programın crackli versiyonudur, daha alternatif çözümlere gitmesidir. İşte Google'da, YouTube'da, orada burada aramalar yaparak sizin ürününüzün sunduğu değeri farklı şekilde elde etmeye çalışması gibi gibi bir sürü alternatifler üretebiliriz. Sizin bu alternatifler karşısında öyle bir değer sunmanız gerekiyor ki müşteri ödeme yapsın, kart bilgilerini versin, aboneliğini gerçekleştirsin, satın almasını gerçekleştirsin, kiralamasını gerçekleştirsin ve siz de para kazanmış olur. Finansal sağlık dediğimiz şey bu. Yani gelir modelinizi doğru kurgulamanız, müşteriden nasıl para isteyeceğinizi, müşterinin size ne için ne kadar ödeme yapacağını, paketleriniz olabilir. Başlangıç paketi, gelişmiş paket, işte enterprise paket vesaire gibi ya da işte basic, premium, enterprise vesaire gibi genelde görürüz böyle paketleri. Bunları çok iyi belirlemeniz gerekiyor. Fiyatlandırmayı, üçlü paket setiniz mi olacak, dörtlü paket setiniz mi olacak? Bunları çok çok iyi belirlemeniz gerekiyor. Şimdi iş modeli dediğimiz zaman ya da siz İnternette bir araştırma yaptığınızda iş modeli nedir, girişimlerde iş modeli nasıl oluşturulur, nasıl bir para kazanma modeli oluşturabilirim gibi aramalar yaptığınızda karşınıza çıkacak şeylerden bir tanesi iş modeli tuvali ya da girişimcilik tuvali de deniyor. Ama asıl adı Business Canvas dediğimiz şey aslında iş modeli tuvali. İş modeli tuvali nedir arkadaşlar? İş modeli tuvali şudur. Siz geliştirdiğiniz ürün, açtığınız şirket, girişiminiz, startup'ınız adına ne derseniz bununla alakalı bu iş modeli tuvalinde bir tablo aslında. Şöyle düşünün, masaya serdiğimizi düşünün. İşte bir 50'ye 70 çıktı aldığımızı hayal edelim. 9 temel yapı taşı var bu iş modeli tuvalinin. Bu 9 temel yapı taşı ana başlıkları yazıyor tuvalin üzerinde. Siz şirketinizin ya da ürününüzün bilgileriyle birlikte bu 9 maddenin altını dolduruyorsunuz. Bu 9 maddenin altını doldurduğunuzda eğer boşluk kaldıysa, eğer bir şeyler oturmadıysa, mesela maliyet yapısını dolduramadıysanız, müşteri segmentleri başlığının altını dolduramadıysanız, temel ortaklıklar başlığının altını yazamadıysanız, temel faaliyetler başlığının altını doğru şekilde ya da nitelikli ve gerçekten dolu dolu karşılayamadıysanız şunu gösteriyor size bu iş modeli tuvali. Bir yerlerde bir yanlış var. Tamam, bir ürün fikrimiz var, bir iş fikrimiz var. Belki bir MVP aşamasında da geldik. Özellikle MVP aşamasında bunu yapmak çok faydalı olur. Hatta daha öncesinde de yapabilirsiniz. Ama diyelim ki şimdiye kadar yapmadınız. Hadi bir yürüyelim bakalım dediniz ve bir MVP ürün ortaya çıkardınız. Bir prototip ortaya çıkardınız. Bu iş modeli tuvalini oturttuğunuzda bakacaksınız şurada bir şeyler eksik. İş modeli tuvalinde ne dedik? 9 temel yapı taşı var dedik. Bu yapı taşlarından bazılarını ben size sayayım. Müşteri segmentleri, değer önerisi, ondan sonra kullanıcılarınız, temel ortaklıklar, temel faaliyetler, maliyet yapısı ve para kazanma şekliniz gibi 9 temel madde var. Bu 9 temel maddeyi doğru şekilde doldurduğunuzda önünüze aslında sizin şirketinizin, startup'ınızın bir projeksiyonu çıkıyor ve diyorsunuz ki evet biz bu ürünle, bu iş fikriyle para kazanabiliriz ya da hayır biz bir şeyleri çok hatalı yapmışız. İşte gelir akışı tarafını dolduramadık, temel kaynaklarımıza ne yazacağımızı bilemedik, müşteri segmentlerini belirlememişiz, hedef kitlesi diye bir şey biz şimdiye kadar düşünmemişiz gibi boşluklarınızın farkına varmanızı sağlar ve bu boşluklar üzerine, bu eksikler üzerine çalışıp tekrar bir pivot belki gerçekleştirip bu tuvali doğru şekilde doldurup yola devam etmenizi sağlar. Tabi bu tuval Allah'ın emri mi? Değil. Bu tuvale uymadan da girişiminiz başarılı olabilir mi? Tabii ki olabilir. Ama dediğim gibi bu tuval temelde size şunu sağlar. Ya biz ne yapıyoruz? Ne yaptık? Yani ne oluyor? Dediğimiz noktayı sağlar. Bu tuval de arkadaşlar aslında hayatımıza meşhur bir kitapla girdi. Tamamen bu tuvali ve başarılı iş modeli örneklerini ya da yeni nesil iş modeli örneklerini anlatan şöyle bir kitabımız var. İş Modeli Üretimi. Bu kitabı alıp, yani kalınca da bir kitap. Ben bunu alalı sanırım 2013-2014 gibi aldım. Şirketi ilk kurduğum yıl almış olmam lazım. 2014'te aldım. Bu kitabı kullanabilirsiniz. Bu kitapta başlangıçta şöyle şuraya kadar falan size şey anlatıyor. Yani şu kadar sayfada, kaçıncı sayfaymış burası? İşte 70-80 kadar sayfada, hatta daha fazla galiba. Size bu az önce bahsettiğim iş modeli tuvalinin ne olduğunu ve bu iş modeli tuvalindeki 9 yapı taşının her birinin aslında neyi ifade ettiğini detaylarıyla, örnekleriyle anlatıyor. Ve sonrasında çok güzel bir şey daha var. Kitabın geri kalan yarısında şunu görüyorsunuz. İşte büyük şirketlerin, orta ölçekli şirketlerin iş modelleri nasıl, bu şirketler nasıl para kazanıyorlar, bu şirketler neleri gelir modeli olarak belirlemişler, birden fazla gelir modeli olan ürünler, yazılımlar, servisler, şirketler var mı? Bunları size örnekleriyle, örnek iş tuvali doldurulmuş şekilde veriyor. İnternette de bulabilirsiniz. Bildiğiniz birçok büyük firmanın, işte Nike, Apple vesaire gibi aklınıza gelebilecek birçok büyük firmanın Business Canvas'ını, yani iş modeli tuvalini Google'da arattığınız zaman karşınıza PDF olarak çıkacaktır. Ve orada şunu görebilirsiniz ya, ha bak buraya böyle bir şeyler yazmışlar, şöyle bir şeyle doldurmuşlar gibi gibi kendinize örnek alabilirsiniz. Ama benim tavsiyem burada işte Apple'ı, Microsoft'u, Nike'ı, ne bileyim Starbucks'ın iş modelini örnek almak yerine tabii ki bakın, inceleyin. Daha böyle İşte Silikon Vadisi firmalarına bakın. Türkiye'den işte çeşitli başarılı olmuş startuplara bakın. Daha orta ölçekli veya şu anda orta ölçek aşamasına bile gelememiş ama belki exit etme ihtimali yüksek olan startupların, ürünlerin, belki mobil oyunların bulabilirseniz eğer iş modellerine bakın. Sizin için çok daha faydalı olacaktır. Çünkü direkt olarak Apple gibi, işte Nike gibi, ne bileyim Microsoft gibi büyüklerden başladığınızda bu çok doğru bir yönlendirme olmaz. Biz de bu videonun altına sizin için bulduğumuz çeşitli business canvas'ların linklerini bırakacağız. PDF olarak indirip onları da inceleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi iş modeli bir kar etme planıdır. Yani sizin kar etme planınız iş modelinizdir. İş modeliniz kar etme planınızdır. Böyle bir yapıda bu ikisini eşit olarak karşı karşıya koyabilirsiniz. Eğer bir kar etme planınız yoksa, biz ürünü geliştirdik, ilk müşterilerimizi bulduk. Ne demiştik? İlk kullanıcılara edinme ve ilk kullanıcılara ürünümüzü sevdirme. Yani müşteri elde tutma oranımız. Belli bir müşteri elde tutma oranı da yakaladık ama hala kar etmiyoruz. Hala artıya geçemedik. Bu bazen işte şey denir. Ya ürününüzü geliştirdikten sonra artıya geçmeniz minimum bir sene. Bazen bu çok daha gelişmiş ürünlerde, Ar-Ge süreci uzun olan süreçlerde belki 2 yıl, belki 3 yıl olabilir. Ama neticede bir plan dahilinde olması gerekiyor. Yani iş modelinizi karlılığa geçirecek bir planınız yoksa, bir kar etme planınız, bir kar etme yol haritanız, karlılık yol haritanız yoksa gerçekten çok ciddi problemler yaşarsınız. Biz şahsen bunu yaşadık. Şirketi ilk kurduğumuzda ne ticaret biliyoruz, ne para kazanmayı biliyoruz, ne daha önce bir malı 3'e alıp 5'e satmışlığımız var, ne kağıt üstünde fatura kesmişliğimiz, ne vergiyle muhatap olmuşluğumuz var. Bu bilgilerin hiçbirine hakim değiliz. Yani özetle ticaretin ne olduğunu bilmiyoruz, para kazanmanın ne olduğunu bilmiyoruz. Ne oluyor? Kafa var, bilgisayar var önümüzde, bir şeyler yapıyoruz. Değil. Bir kurgunuzun olması lazım. Müşteriye nasıl teklif vereceksiniz? Teklif dosyanız nasıl olacak? Teklif dosyanızda neler yer alacak? Siz fiyatlandırmanızı nasıl yapacaksınız? Yani bir fiyatlandırma yaparken, bir bedel ortaya koyarken, yani müşteriden şunun için bir para isterken bu size bunun maliyeti nedir? Maliyet hesabınızı doğru yapmanız gerekiyor ve karlılık hesabınızı doğru yapmanız gerekiyor. Bu şekilde kar elde etme planınız, iş modeli planınız devreye girmiş olur ve siz de zaman geçtiğinde, yani orta vadeli planınızı ve bir yıllık, bir yılın sonundaki planınıza baktığınızda, aa evet artık biz para kazanmaya başladık, kar etmeye başladık. Sunduğumuz değer karşılık buldu, bize kazandırmaya başladı. Devam edelim ya da exit edelim ya da yatırım turuna çıkalım, sermaye artırımı yapalım, ekibimizi genişletelim vesaire vesaire farklı planlar içine girebilirsiniz. Bu bölümde arkadaşlar iş modeli, para kazanma, gelir modeli oluşturma üzerine konuştuk. Size önerdiğim iş modeli üretimi kitabını kesinlikle çok çok tavsiye ediyorum. Eğer bu konularda yani ticaret bilginiz yoksa kesinlikle birazcık böyle MBA, birazcık işte işletme finans üzerine okumalar, temel ekonomi üzerine okumalar, işte temel finansal okuryazarlık üzerine okumalar, bir şeyler izleme Eğitimler alma, küçük eğitimler alma gibi süreçlerle kendinizi donatmanızı tavsiye ederim. Eğer ekip lideriyseniz ve girişimin başındaki kişi sizseniz. Diğer türlü bunlar sizin için işin içinden çıkılmaz bir hal alabilir. Zarar edebilirsiniz. Daha kötüsü borç almaya başlayabilir, işte kredi kartlarına içeri girmeye başlayabilir, eksilere çok fazla düşmeye başlayabilirsiniz. O yüzden bunlar aslında ürünün geliştirme süreci, ekibin kurulma süreci kadar hayati önem taşıyor. Çünkü ürünü devam ettirecek olan, ekibi bir arada tutacak olan şey sizin para kazanma modeliniz, karlılık modelinizdir diyerek bu bölümü kapatıyorum. Görüşmek üzere. İki bölümümüz kaldı geriye. Fikirden Harekete kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızla kendi tecrübenizi bize aktarmayı unutmayın. Eğer sorularınız olursa da bu serinin sonunda tüm soruları toplayıp bir soru cevap bölümü de yapacağız.